Kağıthane Belediyesi Çocuk Kütüphanesi'nden hepinize merhabalar çocuklar. Kalbimizdeki masallarla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün size bir çilli tavuk masalı anlatacağım. Hazırsanız masal çemberini açalım. Bir varmış, bir yokmuş. Bir çilli tavuk varmış. Bu çilli tavuğun tam 5 tane yavrusu varmış. Birbirinden güzel, birbirinden tatlı 5 tane yavrusuna bakmak için çilli tavuk çok çalışırmış. Bütün kara kışı çok zor geçirmişler. Kış bitmiş, bahar gelmiş. Bahar gelince çilli tavuk demiş ki önümüzdeki kışa hazırlık yapmak lazım. Çocuklarım aç kalmasın demiş ve karar vermiş. Bir tarlaya buğday ekmeye. Ama demiş tek başıma yapamam, ben zavallı tek başına bir çilli tavuğum. Tek başıma yapamam, o yüzden gideyim de komşumdan yardım isteyeyim. Hemen gitmiş kazın yanına varmış. Kaz kardeş, kaz kardeş, ben 5 tane yavruya sahip bir çilli tavuğum. Bir tarlaya buğday ekeceğim. Yardım eder misin bana? Birlikte ekelim, biçelim, sonra biçtiklerimizi paylaşalım. Ne dersin? Deyince kaz demiş ki yardım edemem, benim çok işim var. Git başkasından yardım iste demiş. Ve çilli tavuk bu sefer gitmiş tavşana. Tavşan kardeş, tavşan kardeş, bana yardım eder misin? Bir tarlaya buğday ekip, ekin, biçip çocuklarımı doyurmak isterim. Sen yardım edersen daha hızlı yaparız. Ne dersin? Tavşan demiş ki hayır hayır hiç yardım edemem, vallahi çok işim var, git başkasından yardım iste. Bizim çilli tavuk bu sefer gitmiş ördeğe. Vak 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 vak. Ördek kardeş, ördek kardeş, bana yardım eder misin? Tarlayı ekelim birlikte biçelim, daha hızlı yol alırız, sonra buğdayları paylaşalım, ne dersin? Deyince vak vak vak, yardım edemem, işim var, vak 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 demiş. Ördekten de yardım gelmeyince bu sefer tavuk karar vermiş horozun yanına gitmeye. Çilli tavuk gitmiş horozun yanına. Horoz kardeş, horoz kardeş, bana yardım eder misin? Tarlayı birlikte ekelim, biçelim ve sonra birlikte yiyelim, ne dersin? Ü, ürü, ü. İşim başımdan aşkın, git başımdan, ü, ürü, ü deyince horoz tek başına kaldığını anlamış çilli tavuk. İş başa düştü demiş. Ne yapalım? 5 tane yavrum var. Kara kış gelmeden şu baharın tadını çıkarmalı, tarlayı ekip biçmeliyim.
Ve böylelikle karar vermiş. Tarlayı ekmiş, biçmiş. Ama o kadar zorlanmış, o kadar zorlanmış ki günlerce uykusuz kalmış. Tarlayı ekip biçtikten sonra başaklar vermiş tarla, yeşermiş. Buğdayı toplama vakti geldiğinde tekrar komşularından yardım istemiş. Koskoca tarlanın buğdaylarını toplamak kolay değilmiş. Ama yine hiçbiri yardıma yanaşmamış. Herkesin bir işi varmış o an. Sonra bakmış ki çilli tavuk tek başımayım, yapacak hiçbir şey yok. Bu sefer karar vermiş. Tek başına kollarını sıvamış, günlerce gecelerce değirmende buğdayları öğütmüş, un haline getirmiş. Unu yoğurmuş, ekmek haline getirmiş. Ekmeği pişirmiş, mis gibi kokusu etrafı sarmış. Artık kışa hazırmış. Demiş ki kendi kendine, ne tarlayı sürmeme yardım ettiler, ne biçmeme yardım ettiler, ne de değirmende un haline getirmeme. Ekmek pişirmeyi de tek başıma yaptım. Bakalım yemesi geldiğinde gelecekler mi yanıma deyip tek tek karar vermiş gidip onları davet etmeye. Önce kazın yanına gitmiş. Kaz kardeş, kaz kardeş, hazırladım bir güzel ekmekleri. Gittim topladım, buğdayları öğüttüm değirmende, un haline getirdim, yoğurdum ve ekmek yaptım. Yiyelim mi birlikte? Ne dersin? Aa, yerim tabii, hemen gelirim demiş kaz. Sonra gitmiş bizim tavşana. Tavşan kardeş, gittim öğüttüm buğdayları, yaptım, ektim, biçtim, ekmek haline getirdim. Yiyelim mi birlikte, ne dersin? Aa tamam tamam, ekmeği çok severim, hemen geliyorum demiş tavşan. Bu sefer gitmiş ördeğin yanına. Vak vak vak. Ördek kardeş, ördek kardeş. Buğdayları öğüttüm, un haline getirdim, ekmek yaptım, pişirdim. Benimle birlikte yer misin? Ha yerim yerim, vak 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 vak. Sonra horoza gitmiş. Horoz kardeş, horoz kardeş. Buğdayları öğüttüm, un haline getirdim, ekmek yaptım, pişirdim. Benimle yer misin? Ü, ürü, ü. Yerim yerim, ü, ürü, ü deyince tavuk hepsine birden demiş ki, bana bakın demiş, sizin yanınıza geldim. Tarlayı birlikte sürelim dedim. Hiçbiriniz yanaşmadınız. Hepiniz işim var dediniz. Tek başıma sürdüm tarlayı. Buğdayları biçtim. Değirmene götürdüm. Öğüttüm, un yaptım. Yoğurdum, ekmek yaptım. Şimdi pişirdim. Gelin birlikte yiyelim diyorum. Gelirim diyorsunuz. Nedir bu işin sırrı? Ben size yardım istedim. Siz hayır dediniz. Soframa davet ederim. Hemen gelirsiniz. Ah, içimden ses der ki size soframa davet etmeyeyim, ekmeğimi bölüşmeyeyim. Ama ben paylaşırsam belki siz paylaşmayı öğrenirsiniz. Çilli tavuk karar vermiş. Evet, belki konusu komşusu ona yardım etmemiş ama o yine de yaptığı ekmekleri onlarla paylaşmaya karar vermiş. O gün hem kaza vermiş, hem horoza, hem tavuğa, hem ördeğe. Ekmekleri dağıtmış, yavruları için ayırmış.
Dağıttığı için ekmekler çoğalmış, yavruları hiçbir kış aç kalmamış o günden sonra. O günden sonra diğerleri öğrendi mi paylaşmayı bilemem ama şunu biliyorum ki çilli tavuk daima paylaşmış, paylaştıkça çoğaldığını anlamış. Gökten 3 elma düşmüş, pıt pıt pıt. Biri anlatan benim başıma, biri dinleyen sizin başınıza, biri de çilli tavuğun yani paylaşan herkesin başına. Kendinize iyi bakın. Daima paylaşın, masal anlatın ve hoşça kalın çocuklar.